Günün ilk kahvesini yapıyorum. Suyum kaynadı. Bugün evimdeyim. Dün kızımda Neşkom'daydım. Burada da tenceremi hazırladım. Lahana yemeği yapacağım. İşleri bitirdim. Bir kahve içeyim. Daha sonra lahana yemeğimi pişireceğim. Tencerem beni bekliyor yani. İçelim şöyle mis gibi kahvemizi. Kendimize gelelim. Yeni bir gün güzel geçsin diyelim. Alalım kahvemizi gidelim. Havada yağmur havası tam benlik. Evet, her zamanki gibi mis gibi pırıl pırıl evimiz ve kahvemiz. Ya bu sinekler bak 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 dolu dolu. Kahveyi götürene kadar içeri girecekler. Kapıyı kapatalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Burada sinek bitmedi bu sene. Havalar soğumadığı için herhalde. Ne diyeyim artık. Hava yumuşak, herkes dışarılarda, soğuk değil yani. Yağmur yağınca. Ne yapıyoruz? Şöyle dumanı tüttürüyoruz. Mis gibi kahvemizi evimizde içiyoruz. Mis mis dumanı tüten tütene bir kahve. Soğutmak da istemiyorum kahvemi. Sıcak sıcak.
Kahvemi yaptım. Kızımla oğlumla konuştum. Eşimle konuştum. Ortalığı topladım. Şimdi keyif zamanı. Yalnız buğulemim rahatsız. Hastalanmış. Üzüldüm ona. Ya kış geldim bu çocukların hiç bitmiyor ya hastalıkları. Okuldan mı geçiyor, mikrop mu bulaşıyor? Bugün okula gidemedi. Evde yavrum. Güvercinler dolmuş gene oraya bak. Her yer güvercin. Kargalarımızın toplanma alanı tabii ki bu ağacımız. Yaprakları hiç kalmadı onda artık. Döküle döküle çok az kaldı. Onların da saati var. Akşam saati kargaların saati. Gündüz güvercinlerin. Kargalar gece çıkıyor hepsi. E, kavga mı ediyorlar onlar orada? Yoksa gerçekten kavga ediyor bunlar galiba. Aa, vallahi kavga ediyorlar bunlar. Ben gene öylesine çevirdim kamerayı. Ayıran da yok. Gidin ayırın şunları. Aa, manyak mıdırlar nedirler? Heh, biri geldi ayırma, hadi bakalım. Allah'ım yarabbim. Durup ben gene şaka yapıyorlar zannettim. Bak. Aha. Heh, güvenlik geldi. Güvenlik herhalde o. Güvenlik mi?
Genç çocuklar hem de ya bunlar. Neyi alıp veremiyorsunuz Allah'ım yarabbim. Ufacık yaşta çocuklar. Allah'ım yarabbim ya. Her yeri bela oldu. İyi ayırdılar. Allah korusun Allah'ım yarabbim. Herkesin evlatlarını korusun, kollasın. Ayırın şunları. Heh, bunu birini götürüyorlar böyle. Ne bileyim ben artık. Her şeyden korkar olduk yani. Şakalaşıyorlar zannettim ben gene orada. Neyi paylaşamazlar bu gençler böyle? Neyin kavgasını ederler bilmem. Çıkıyorsun bir kahve içeceksin. Olay. Allah'ım yarabbim. Ay git, gitmedi mi yoksa o kavga edenler orada mı? Ben burada kapatıyorum. Yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum. Ne diyelim ki? Olaylar olaylar. Başka bir şey yok. Kahvemi içip ben yemeğimi yapmaya başlayayım. Yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun.